Evet. Et nerede? Ha bunun içinde.
Çeyizim.
Gel, gel buraya.
Koltuğa değil Kadir, yere oturun.
Evet, acaba bu haftanın etabı ne?
Sadece sırf merak ettim ney?
Darari, darari, dar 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 dar. Ham hom şaralon.
Ütüm bu ne ya? Çorap giydirecek bize.
Ee, ne yapacağız şimdi bunu?
Herkese birer çorap.
Bu sandıktaki çorapların eşlerini birer birer bulup eşleştireceksiniz. Kadir önce sandığı boşaltalım istersen, çorapları eşleştirdikçe içine koyarsınız.
Süre vermiyoruz ama senden daha erken yapan olursa bak o kazanır.
Tamam.
O yüzden üç, iki, bir hadi başla. Bul eşini bul, onu değil. dört, dört, beş.
Bunun.
Evet, süre gidiyor, süre gidiyor, süre gidiyor. altı olacak inşallah içine girerse. altı. Evet hadi, hadi, hadi. Dur ben şunu giyeceğim, ben bunu çok beğendim. Çok şıkmış kız bu, vallahi billahi bak. Tam benim rengim, gördün mü?
Kadir Bey bu da çok güzelmiş. Kırmızı.
Çok ben bir tane sayıyorum sana, merak etme.
Kırmızı olsun, beş fazla olsun.
Ama hızlı olur musun? Bak ilerleyen dakikalarda daha hızlı yapacaklar. Bak sana söylüyorum ben. Çabuk bir puan fazla alabilmek için.
Yalnız ben yarışmacımızın katlayışını hiç sevmedim.
Ben de sevmedim. Hele pallampoç katlıyor. Böyle bir katlama olabilir mi sayın seyirciler? Bu ne böyle dolmalık biber doldurur gibi?
Şu an sadece eşleştiriyorum.
Hadi hadi süre gidiyor. Hadi çabuk. Çabuk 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 çabuk. Evet dakikalar geçiyor. Evet dakikalar geçiyor. Ne çirkin çorap bu da, bunu da alıp giyen var mı acaba? Evet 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 çabuk.
Dur elimden alma.
İçinden çirkinleri ayırırım, kabul etmem.
Ya öyle demeyin ama kaç tane onu başta söyleyin.
Aa. E ay bu herif burada merzifon şeyi mi bas bas bağırdı sana? Şunun çirkinliğine bakar mısınız?
Ama kaç tane hızlı eşleştir dediniz başta.
Bak ne kadar çirkin. Dedik ki düzenli katla dedik.
Eşleştir.
Evet evet bak Allah'ını seversen.
Eşleştir dediniz.
Şimdi ben sayarken sana eşleştireceğim. Ben bunları çok beğendim.
Tamam.
Bunları kim aldıysa bir çift daha alsın bana. Evet kaç dakika oldu?
Süreyi durdurdum. Ben hayatımda bu kadar beceriksizce çorap katlayan görmedim.
Bir insan ki bu kadar çirkin çorap katlar.
Doğru. Flash flash flash. Evet doğru.
Şimdi düzgünleri sayıyorum.
Ya Kadir Bey lütfen.
Bir, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, yok. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört,
Olmamış. O olmamış.
kırk beş, kırk altı, kırk yedi tane. kırk yediyi unutmayın.
kırk yedi.
kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz.
altmış tane olacaktı.
Hayır elli dokuz.
Atma ayağını.
Ayağımdakilerle altmış.
Onu da sayalım mı buna?
Tamam bunu sayıyorum. kırk sekiz tane yaptı.
Kadir Bey.
Ayağımdakileri unutmuştum bak. kırk sekiz tane çorabı düzgün bir şekilde eşledi. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Sizin de elinize.
Ama şuna bir bakar mısınız?
Evet doğru.
Şimdi ben sana bunun doğrusunu gösteriyorum şöyle güzelce bak.
Tabii göster.
Topukları üst üste getirirsin. Bunları böyle yaparsın. Üsttekini tuttuktan sonra elini ta içine kadar götürürsün ve o çorabı böyle üst üste çekmecede böyle yan yana gezersin.
Şöyle. Ben de böyle yapıyorum.
Bak muhteşem şekilde çorap görüyorsunuz.
İsteyince oluyormuş değil mi?
Evet hazır bu arada çorap tak-, katlama taktiklerini de gösterdiğimize göre şimdi tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Nereye gidiyoruz?
Yemeğe.
Mutfaktaki hızını, pratikliğini görmeye gidiyoruz. Ve bakalım günün sonunda, günün sonunda yaptığı yemekler beğenilecek mi?
Aynen. Beğenilecek tabii ki de.
Buyur, tak çantanı.
Bohçamı aldım gidiyorum.
Ben de sarı çoraplarımı aldığıma göre haydi buyurun mutfak etabına.
Görüşürüz.